Aldın Aldın kanalından herkese merhaba. Anneler Günü'ne özel BİM aktüel ürünlerini inceleyeceğiz şu anda. 10 Mayıs'taki tüm annelerin Anneler Günü'nü şimdiden kutluyorum. Şimdi ürünlerimizi incelemeye geçelim. Meizu cep telefonu 3 GB RAM var, 799 TL. Jabra tam kablosuz kulaklık titanyum siyah 499 TL. Büyük haşere öldürücü 89 TL. Taşınabilir şarj aleti 10.000 mAh 69.90. Casio kol saati 125 TL. Su geçirmez dijital. Aksesuar ve takı dolabı 32 kolye askısı, 36 küpe askısı, 40, 49 adet kapasiteli yüzük cebi, 1 adet alüminyum bar, 1+1 raf sistemi, dolap içi solmaz ve çizilmez kaplama, PVC kaplı MDF çerçeve 129 TL. Sinek ve haşere öldürücü cihaz 5 watt 59.90. Katlanır masa 75 TL, eni 50 santim, boy 70 santim, yükseklik 73,5 santim. Rattan görünümlü sandalye en 58 santim, yükseklik 88 santim, 59.90. Dekoratif duvar aynası 7 santim aynalı kenar, hem yatay hem dikey kullanım, en 30 santim, boy 90 santim, 99 TL. Rattan görünümlü tabure en 38, boy 46 santim, 9.95. Ayaklı basketbol potası 34.90, 3 yaş grubuna ait, boyu 117 santim. Oyuncak şato 29.90. Eğitici dev yer puzzle'ı 50'ye 70 santim boyutunda 4 çeşit 14.90. İkili inşaat kamyon seti 17.90. Aktivite kitapları düş yerine ait 4 çeşit stickerlı 3.95. Değerler Okyanusu çocuk kitapları 10 farklı kitap 1,5 TL. Katlanır masa en 50 santim, boy 70 santim, yükseklik 73,5 santim, 75 TL. Buhar kazanlı ütü Tefal'in 649 TL. Yine Tefal'in buharlı ütüsü 199 TL. Dik durabilen süpürge Hairfair 149 TL. Kutulu nakışlı peçete üçlü 40 santime 70 santim pamuklu 12.90. Çift kişilik nevresim takımı Soley marka pamuklu 99.90. Tek kişilik nevresim takımı yine Soley'in pamuklu 79.90.
Üçlü havlu seti 50'ye 90 ebatlarında pamuklu 19.90. Pijama takımı kadın 29.95, small, medium, large, x large pamuklu. Capri tight kadın yine small, medium, large, x large bedenleri var 14.90. Simli şal kadın 65 cm 175 cm boyutlarında 12.90. Gezer marka çapraz terlik kadının 36 ila 40 numara arasında çeşitleri var 19.90. SM Comfort sandalet kadın terliği yine 37 ila 39 numara aralarında numaraları var 29.90. SM Comfort erkek terliği 40 ila 44 numara arasında seçenekleri var 19.90. Streç taş süslü ayakkabı kadın 37 ila 40 numara arasında seçenekleri var 39.90. Gondol ayakkabı kadın 37 ila 39 numara arasında seçenekleri var 19.90. Masa örtüsü Dekorista 140 cm 140 cm 9.95. Dertsiz masa örtüsü oluyor bunlar. Swarovski taşlı kadın kolye 925 ayar gümüş 32.50. Üçlü havlu seti 50'ye 90 19.90 fiyatı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zili açarsanız daha sonraki gelecek indirimli ürünleri yakından takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler.